Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son zamanlarda çok fazla iniş çıkış yapan altında yine fiyat artışlarının olduğunu görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altını ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak daha mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1997 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1997 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3354 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3435 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6728 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6891 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 13.334 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.575 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.651 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.857 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.723 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.968 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1473 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1504 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1977 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2023 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.